Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Pet Simulator oynayacağız. Bu uygulama arkadaşlar çok güzel, böyle petler alıyorsunuz. Benim şu anda param o kadar büyük ki baksana hangi petlerden alabiliyorum. Şu zengin şeyler, şu zenginler şey olanlardan alabiliyorum. Mesela şunu da alabiliyorum ben. Şunu alayım mı lan? Alayım mı? Yok almayayım ya. Ben bu oyunda amacım arkadaşlar e, bu hayvanları almak. Mesela benim hayvanlarımda fil neredesin lan? Ha, tamam. Fil mesela en güçlüsü. Altın, şu altın olan en e, en güçlüsü. Uçan birazcık güçlü ve yerde yatan en güçlü de. Niye acaba ben onu aldım? Neyse yani ben şunu değiştireyim. Kötü. O da kötü dedim. Ne alsam ki? Hmm, arkadaşlar ne tavsiye edersiniz siz? Ben şundan alalım arkadaşlar, gitsin bakın. <laughs> İki tane uçan yaratığım oldu arkadaşlar. İki tane de yerde olan uçan şeyim oldu. Ne garip değil mi arkadaşlar? İki yerde zıplayan şeyim var. İki, iki yerde çok. Ne, neyse ya ben niye konuşuyorum? Şu anda arkadaşlar bakın muhteşemliğine arkadaşlar. Bakın ne, san, ne kadar saniyede bitiriyorlar. Hemen bakalım. Bakın gördünüz mü ne kadar saniyede bitiriyorlar. Tek başına olsa bile. Mesela şunu deneyelim arkadaşlar. Gelin bakayım. Dostlarım. Aa, şurada da bir tane hediye pet güzelmiş. Neyse. Aa, orada sandık var, koşun. Kimse almasın. Bu arada arkadaşlar sandıkların içinde bin var. Yani eğer bu oyunu bu oynayanlar eğer görürseniz bu san bu sandığı görürseniz ım, alabilirsiniz yani. İçinde bakın kaç tane var göreceksiniz. Bakın bu neden bu kadar? Normalde bu dolu olması gerekmiyor muydu? Ama en güzellerden almışım. Yani bakın hemen iki saniyede bitirdi. Çok büyüktü de iki saniyede bitirdi. Çok büyük olanlar bin arkadaşlar. Birazcık büyük olanlar yirmi sekiz. En büyük olanlar bin. Küçük olanlar sadece elli. Yani bir dineli bir. Bu da iki. yirmi sekiz. yirmi sekiz bin yani. Özür dilerim arkadaşlar, yirmi sekiz binde. E tabi bunlar bin olsa bile bitiyorlar. Neyse ben gideyim. <laughs> Ben üstünden atladım, ne saçma. Neyse gelin. Uçan yaratıklarım, hazır mısınız? Hayır, hazır. Peki hadi yatanlar hazır, hazır. Tamam o zaman gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar benim kasa bulmam lazım. Ha. Kasalar neden biliyor musunuz? Kasalar o kadar büyük. Kasalarda o kadar büyük olanları bulursanız hemen yanına koşun. Kimseye çaktırmayın. Çünkü büyük kasalar o kadar, içinde o kadar altın, böyle altın vardır ki dayanamazsınız. Bu da arkadaşlar siz yokken ben bütün bir bölümlere geçtim. Mesela şu arkadaşlar e, hani şu var ya arkadaşlar, işte o geçtiğim yerdeki on bindi. Diğer geçtiğim yerdeki yetmiş beş bindi. Diğer ki geçtiğimde işte şuradaki arkadaşlar bak.
Aha bak buradaki arkadaşlar şu yeşil yerdeki iki bin, iki bin ama dört, dört, dört yüz arkadaş, dört yüz bin arkadaşlar. Burası da bir, bir milyar arkadaşlar, burası da bir milyar, bir milyar bir, bir yirmi beş arkadaşlar bu, bu yere geçmek için. Diğer bölüme geçmek için beş, beş nokta beş mi, mim almanız lazım. Yani bu mesela bu adam beş mim mesela arkadaşlar abi birisi bana istek göndermiş. Ne? Değiş tokuş yapacağız. Ama tek gözlü. Çok para istiyor. Tamam kardeşim alayım. Ne? He, geçemiyorum. Neden? Oha bu ne var? Alacağım alacağım. Alacağım. Kaçırmasın. Kaçırmasın. He, benim elmasım yetmiyor. Kardeşim üzgünüm ama bunu yapmam lazım. <laughs> Neyse ben geleyim. Zaten yoktu. İşte arkadaşlar burası beş nokta beş mim. Yani bin, beş bin beş mim. O yüzden diğer bölüm ise o kadar pahalı ki, yani o kadar pahalı değil ama bir bu bölümde ona bir bin on bin on altı. Aha adam kasa bulmuş şu adam. Yani arkadaşlar bak adam bitirdi. Evet ama benimkiler senden daha güçlü. Ha, bunlar ne ya? Benimkiler senden <gasps> kasa buldum arkadaşlar bakın. Mesela arkadaşlar şu mor var ya, işte o kasa. Bak şu anda adamın birisi kırmaya çalışıyor bunu tek başına. Ay bu yeni bir tane daha geldi. Kırın. Kırın. Lan uçanlar siz hiç çalışmıyor mu ben? E tamam. Ben birazcık para kasacağım diye arkadaşlar burası da kaç biliyor musunuz? Pardon arkadaşlar, pardon pardon. Burası beş, şurası burası beş nokta beşti, şurası ise yüz altı beş miydi? Unutmuşum ya. <gasps> Büyük kasa, büyük kasası. Nereden oldu bunu? Sen nereden buldun bunu lan? Adam benimkini gördü hemen gidiyor ya. Adamın hain ya. Adamın hain. <gasps> Şu tarafta bir tane geldi. Ya seninkiler ne kadar uzun. Neyse arkadaşlar ben bu bölümü de geçeceğim. Diğer bölüm için kaç istiyor bakın arkadaşlar. elli mil. O kadar benim arkadaş param yok ya. En az olsa olsa iki tane döner, üç tane ekmek, iki tane de kavurma yaparım. O kadar yaparım. Neyse küçük sandık. Lan ben bunu yapardım lan sen yapamıyorsun. Neyse arkadaşlar ben bir gideyim. Lan niye durdunuz? Arkadaşlar durmuşlar dışarıda.
Ha sonunda bitti. Saatler geçti. Ha, iki saat oldu. Petim altı da ne kadar zormuş arkadaşlar. Ben gidip birazcık pet atacağım. Görüşürüz buzda. Burası da birazcık altında. Arkadaşlar mesela burası ne biliyor musunuz? Burada bakın o kadar şeyi toplamanız lazım. E tamam burada çalışıyor. Hayvanlarınız yapıyor. O yüzden bu çok önemliydi. Eğer böyle bir şey görürseniz hayvanları çağırmayı unutmayın. Kendinize çok iyi. Aman ben niye kendinize çok iyi bakın diyorum lan. Ya, video bitmedi. Video bitsin öyle. Tamam. Ben kazanacağım. Seninkiler ne ya? üç şey. üç beş şey. Ben kazanacağım ben. Ne gelen var ne giden. Lan ben niye bunu sanıyorum? Gaz, gaz petrolümün bu şeyiydi. Yani hiç olmuyordu ya arkadaşlar. Eğer o gaz petrolünü görmek istiyorsanız e, o AliEren Kırmızıgül'ün maceralarını bakın ve o gazı görebilirsiniz. E, tamam birazcık yüklemem zor olacak arkadaşlar. O yüzden birazcık bek e, onu yükleyeceğim arkadaşlar. Ben gidip birazcık pet açacağım. Bakalım neler çıkacak. En güçlü mi acaba? İki tane havada uçanı bırakmayacağım şu. Bu arada arkadaşlar biliyor musunuz? Fil en güçlü. Ha, o tek olsa bile şu kasalardan birini bile tek başına yıkabilir fil. Yani aha birisi benden istiyor. Ne istiyor? Ha, ben ona birazcık değişik şunu vereyim mi? Tanesini de mi? Yok, ben onu daha yeni aldım. Penguen. Yok, şunu vereyim ona. Al. Senin olsun. Tamam, yes. Aldık mı? Alamıyoruz çünkü elmasım yetmiyor. Hay senin. Alamam diyorum ya. Aa burada elmas varmış. Toplayın. Kaç tane elmas daha vardı burada? Elmas kaynıyor. Gelin gelin elmas buldum. iki iki dört başı. iki dört başı buldum ben. Bunların hepsi benim. Ha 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 ha. <laughs> Ne kadar bencilim ya. Neyse arkadaşlar ben bugün yapmaya devam ediyorum. Ama şarkı bitmiş. Şu dağlara bakın arkadaşlar ya. Oradan ağaçtan bile zıplayamaz. Zıplar mısın ya? Ağaçta zıplarsam tabii ki de zıplarım. Atla. Atlayamadım. Daha büyük. <gasps> Şu ağaçtan kesin çıktım arkadaşlar. Şu ağaçla kesin çıkarım. Çıktı mı? Arkadaşlar tam üzerine çıkıyordum ya. Tamam arkadaşlar. Şöyle sabit duralım şurada. Ay aksi. Şurada dursak bence olacak. Ay, yapamıyorum. Neyse iki, iki saat burada zamanımı harcadım ben.
Koşun! Koşun miniklerim, koşun! Gerçi söylemesi birazcık zor da. Kardeş ne haber? Ben de bak gibi güzel mi? Aman seninkiler ne ya arkadaşlar, şununkilerine bakın. Bir tane balık, bir tane köpek balığı, hayır hiç sevmem. Bir tane altından bir tane de balık, bir iki tane balık almış. Ay hiç sevmem. Onlar ızgara hayat daha iyi. Bu arada arkadaşlar ben gerçek hayatta balık sevmem. Çok sağlıklı da biliyorum ama yemem asla. Mercimeği severim ama hasta değilim. As aslında ben arkadaşlar hastayım. Bugün bence annem mercimek yapsa iyi oldu belki. Şöyle zıplayarak zıplayarak gitsem olur belki. Paraları değmeyeceğim. <gasps> Arkadaşlar benim güzel bir oyunum var. Üstelik ne kadar eğlenceli. Paraları değmeyeceğim. Eğer paraları dersem beş canım var bu arada. Olmaz. Şu en büyükten atlayacağım arkadaşlar. Bakın gün gün gün. Atladım valla. Aleyna süper gücü. Şunları demeyeceğim. Şunları değil. Aha bir tanesine dedim, dört canım kaydı. Ay diğerine değdim. Ben şundan atlayayım ya. Hop atlayamadım. Üstünden geçtim sadece. O yüzden üçlü kaldı. Şu, anam şundan atlamayı unuttum, size söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone ol. Aa, bir canım kaldı. Arkadaşlar söylemeyeceğim. Ama bu arada beğenin, abone olun ve abone, ve benim videolarıma abone olursanız ve beğenirseniz sizler de daha çok video çekeyim ve daha çok şey yaparım. Ve arkadaşlar şu anda şurada bakın. Başım döndü. Zenginlik mi bu ya? Zenginlik resmen. Zenginlik. Zenginlik. Zen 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 zenginlik. Zen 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 zenginlik. Benos, benos, şenos, menos, denos, benos. Arkadaşlar. Onlara geçtiğine inanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum arkadaşlar. Şunların birinden mi çıksam? Neyse. Arkadaşlar koşalım hemen ben. Dup bip dubi dup pap pap pap. Dup bip dubi dup pap pap pap. Dup bip dubi dup pap pap pap. Ve hey. Evet arkadaşlar geldik şu anda. Çok heyecanlıyım. Burada ne varmış? Kaktüs şey. Bana ne lan? Yap gitsin. Ne çıkacak acaba arkadaşlar? Aa, bu ne? Alırım ben ya. Bence bu güçlüdür. O kadar açtığımıza değerdi. Bir de şundan açalım arkadaşlar. O, o şundan da bir tane açalım. Niye? Niye? Param yetmiyor. Ne yap ona param yetmiyor.
Aç, açamıyorum. Bunu bunu da açamıyorum. Şunların param yetiyor sadece. Şuncacık. Şimdi en azından şunlara yetiyor değil mi bütün hepsini? Evet, bunların bütün hepsine yetiyor arkadaşlar. Şu hariç. Arkadaşlar şu hariç yetmiyor. Neyse arkadaşlar biz de ne açalım? Bence O P T yapalım. O P T P T P T P T K L M A S P T T Az İlastik Kim Lastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik, dik, dik. Anne çorabımı dik. Arkadaşlar çok güzel bir şey çıktı, bu çıktı. Nedense bu çıktı ama neyse. Açıyoruz Hindistan cevizini. Hazır mısınız? Açtık. üç, iki, bir. Bum biti bir. Abi çıktı. Arkadaşlar ben bunların hepsini deneyeceğim. İlk önce birkaç tane çıkartayım. Şu altınları çıkartayım arkadaşlar. Şunu da şunu da şunu da. Bunları çıkartayım. Oo, şunlar kalmasın. Ben şunu alacağım sadece. Arkadaşlar çıkart attım mı? Attım. O zaman şunu işte koyalım. Hı. Arkadaşlar bekleyin bir. Bekleyin bir. Şunu da alalım. Oh, içim rahatladı. Gelin gelin. Bakalım ne yapabiliyorsunuz siz. Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Gelin bakayım. Beni hadi bakalım. AliEren abinizi U çıkartmayın. U çıkartın, tamam mı? U çıkartın. U çıkartın. U çıkartmayın yani. Anlamadım ki. Gelin. Hazır mısınız? Bunu kaç tane ödeyeceksiniz? Oha, kendime güçlü bir takım kurdum. <gasps> Arkadaşlar önce şu İnanamıyorum. İnanamıyorum. Lan daha da yapıyor. Arkadaşlar bir burada videoyu bitireyim mi? Bence bitireyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Bildiğiniz gibi bu e, Pet Simulator'ı oynadık ve kendimize çok güzel şeyler çıkarttık. Ve birlikte kendimizi öğrendik. Şu anda ben o hayvanları bulmaya çalışıyorum. Gelin küçük küçükler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben şunları yakalayıp geliyorum. Hoşçakalın.